Bugün boykot ediyoruz. Kimse bizim cebimize karışamaz. Karışan gelsin versin koysun cebimize parayı, alışveriş yapalım. Olacak çünkü protesto hakkımız, doğal hakkımızı, anayasal hakkımızı kullanıyoruz. Kimsenin engellemeye hiçbir güç yetmez.
Beşiktaş'ta dükkanım var. Hatta yukarıda Ihlamur'daydı, yukarı doğru. Bugünlüğüne kapattım. Hatta komşularım da bugünle özel çay ve kahve servisi yapıyorlar.
Sizce etkili olacak mı boykot?
Ben etkili olduğunu düşünüyorum çünkü dün bir haber kanallarına dolandığımda bakanların, işte milletvekillerinin cayır cayır insanları böyle vatan haini olarak suçladığını gördüm. Bizi vatan haini olarak suçlamaya devam edebilirler.
Hatta hukuksuz dediler boykot çağrısı için. Ne düşünüyorsunuz?
Hepsi anayasada yazıyor. Şu anki anayasaya göre zaten ülkenin cumhurbaşkanı da aday olamıyor. Onun için de bastırıyorlar bir yandan. Bir yandan anayasayı değiştiremeyecekler. Bir yandan da boykot etmeye devam edeceğiz her şeyi.
Hatta sabahleyin taze ekmek almadım kahvaltı için. Dünden kalan ekmekleri yedim. O derece yani. İşin içindeyiz. Olacak ya. İnsanlar bir araya geldiği zaman yapamayacağı şey yok. Hadi bakalım ne olacak diyorum şu an. Ne kadar bir araya gelirsek sonucu o kadar daha hızlı alırız gibi gözüküyor.
Başka nasıl sesimizi çıkarabiliriz? Kesinlikle etkili olacağını düşünüyorum. Hatta çoğu yerin bu şekilde yapması çok ilgimi çekti açıkçası. Bence tüm Türkiye için bir ses, yani yapabileceğimiz bir sürü şeyi yapmalıyız. Yani bu boykotsa boykot, direnmekse direnmek, eylem yapmaksa eylem yapmak, bağırmaksa bağırmak, oturmaksa oturmak. Bu ülkenin değişmesi için bunu yapmalıyız.
Ya olması lazım yani bir şekilde biz en çok gençlere güveniyorum ama o çocuklara da günah ya. Kapının önüne çıksalar yiyorlar sopayı, kakası, suyu ya. Ben Nişantaşı'nda oturuyorum. Çocuklar okulun bahçesinden dışarı çıkmıyor. Tomaları dizmişler. Savaş mı var bu ülkede? Ne oluyor ya? Bu çocuklar bir şeyi protesto etmesin mi? Nereye geldik biz ya? Vallahi sürecek. Bizim hanım ne yapıyor biliyor musun? Akşam 8.30 oldu mu tencereyi alıyor cama çıkıyor tıngır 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 tıngır. Ama bütün mahalle böyle. Nişantaşı'nda böyleyse Kurtuluş Şişli zaten full böyle.
Boykot çok yararlı bir şey. Ülkenin gidişatı çok kötü. Şimdi çok da konuşmayalım. Televizyona çıkıyoruz. Malum. Bir ansızın bir şafaktan alırlar bizi. Sıkıntı yani. Ama ben inanıyorum. Bu ülkenin halkı, bu halk bu ülkeyi iyi yerlere taşıyacak. O kendi çıkarlarını gözetenlere şey yok. Yok abla, onlar öyle olmayacak yani. Biz gerekene gerektiğini yapacağız Allah'ın izniyle, halkımızın izniyle.